Selamun aleyküm. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videoda size tavukların durumunu göstereceğim. O bir tane sarı tavuğumuz vardı ya, ayırdığımız. Onu geçen bir haftalığına dışarıya saldım. Yani kümese dahil ettim. Alışmıştır artık yeter diye ama parçalamışlar arka tarafını komple. Şimdi onu göstereceğim size. Civcivlere bakalım. Böyle içeri geçelim. Hüsnü'nün kuyruklarını yemiş tavuklar. <laughs> Çok değişik bir tip olmuş. <laughs> Ama çıkıyor. Bak şunda, şunların tüyleri de çıkmaya başlamış. Bak şuna bak, sırtına mesela yoktu. Mesela şuna bak. Şu bak, gördün mü şu? Bak çıkıyor mesela şu. Şu bak çıkıyor. Görüyor musun? Sırtında tüyleri var. Hüsnü bakalım kuyruklarını çıkaracak mı? Yedi bela Hüsnü biraz bizim kameramana takık. O yüzden arada ben duruyorum. Vurmasın ona diye. Civcivleri de çeksene. Ne kadar büyüdüler. Kocaman oldular. Şimdi yağmur yağmış biraz. Toprak o yüzden böyle biraz nemli gibi. Şimdi buraya iki tane daha ağaç dikeceğiz. Bir tane buraya düşünüyorum şöyle. Bir tane de şuraya düşünüyorum. İşte ne bileyim, incir olur. İncir bir tane olacak da bir tane de başka bir şey düşünürüz. Büyük olacak ama şunlardan biraz büyük alacağım. Çünkü küçük olursa tavuklar rahat bırakmıyor ağaçları. Maşallah şu süsekse baksana. Nereden baksan üç, üç buçuk kilo vardır. Rahat. üç buçuk dört kilo vardır yani. İşte ne yaptık bugün? Sularını tazeledik. Onların da keyifleri yerinde. Şimdi kümese bir bakalım. O sarı tavuğumuza. Ya mahvetmişler. Geldiğimde suluğun altına sokmuştu kafasını. Arka tarafı dışarıda kalmış. Sürekli gagalamışlar. Sürekli gagalamışlar. Hem tüylerini yolmuşlar hem de arka popo kısmını parçalamışlar. Yani kan içindeydi. Öyle böyle değil. Ben de aldım onu hemen, mor sprey var. Ondan sıktım biraz. Şey olmasın diye. Ee, mikrop kapmasın diye. Mor spreyin içinde bu şeyde de kullanıyorum ben onu. Yaman'da da kullanıyorum. Köpekte. Herhangi bir yaralanmada falan iyi oluyor. Ee, sıkıyorum. Antibiyotik özelliği de var onun. Yarayı çok, daha çabuk iyileştiriyor. Çabucak kapatıyor. Gel kümese doğru bir gidelim. Gösterelim şimdi onun durumunu.
Ben çayımı şöyle bıraksam dökerler mi acaba? Şuraya koysam dökülür mü? Şurada dursun. Şurada dursun iki dakika ya. Ben içeriye gireyim. Şimdi göstereceğim onu. Ama biraz ürkek tabii. Bak. Gel. Gel böyle. Bak bu tavuğumuz. Bak şimdi arkasını göstereyim sana. Zaten görüyorsunuz bak kuyruğu muyruğu komple yok. Bakın gördünüz mü? Burayı böyle komple parçalamışlar. Yani mahvetmişler hayvanı. Ben mor sprey sıktım mikrop kapmasın. Yaraları iyileşsin diye. Bakın. Yani biraz daha geç kalsam muhtemelen ölürdü bu hayvan. Yemek falan da yememişti zaten. Şeydi, açtı. Şimdi bunu tekrardan buraya aldım. Yani bu tek başına burada nasıl olacak bilmiyorum ya. Bundan sonra kesinlikle böyle sonradan bir civciv veya tavuk kesinlikle kümese almayı düşünmüyorum. Çünkü kabullenmiyorlar arkadaş. Yani ne yaptıysam kabullenmediler bunu. Yani nereden baksan iki aydan beri birlikteler yani. Görüyorlardı şu tellerden birbirlerini. Burada yer yaptık ona ama maalesef yani. Ne yaptıysak kabullen... Bir sus be. Hüsnü. Bir şey anlatıyorum. Şimdi onu buraya aldık. Yemini falan koydum buraya yine tekrardan. Suyu burada tazeledim onları. Burada kendine gelene kadar burada kalacak biraz. Ya aslında çok güzel bir şey tavuk. Güzel bir tavuk olacak yani. Cinsi de kırma gibi. Bacakları da uzun Hint gibi. Saso mu desem, rır mı desem. Değişik bir şey tavuk ama nedense dediğim gibi hayvanlar bunu kabullenmiyorlar. Kabullenmediler yani. Çayımı alayım buradan. Kümeste durum bu şekilde. Şuralara şöyle pet şişeler koydum. Ee, oraya yumurta yapıyorlar çünkü. Oralara yapmasını istemiyorum. Bu folluklara yapmalarını istiyorum. Şimdi oraya pet şişeler koyunca bu sefer de gittiler o köşeye yapıyorlar yumurtaları. O da sıkıntı. Burada da hep ağlar oluşmuş. Gördün mü? Örümcek ağları. Onları, onları temizlememiz lazım komple. Ondan sonra iyi bir şey yapmak lazım. Ben geçen bunların bit ilaçlarını uyguladım. Caniper kullanıyorum bitte, bit ilacında. Onları uyguladım. Komple kümesin içini, alt zemini, işte yan duvarları falan, follukların içini komple ilaçladım. Aslında tavuklara da uygulasak mı bilmiyorum.
Şu dışarıdaki şu kenarlardaki işte malzemeler vardı civcivler dışarıya çıkmasın diye. Onların hepsini kaldırdım. Bir tek şu köşe kaldı. O köşedeki çuvalları da kaldıracağım. Tel var elimde, az bir şey daha kaldı. Oraya da şöyle ince tel görünüyor mu? Gel şuradan gösterelim. Bak şöyle kümes teli. Şu telin haricinde bir tel daha çektim ki dışarıya çıkmasınlar diye. Bu, bu boya böyle komple çektim. Ee, şu karşıki şeye de şuraya da şöyle komple çektim. Bir tek şurası kaldı. Oraya da yapacağım. Ondan sonra güzel bir görüntü olacak. Ya bunlar da sabahtan beri burada düğün mü yapıyorlar, ne yapıyorlar? Susmadı gitti bu şey, müzik sesi. İnsanları da rahatsız ediyorlar. Kardeşim ya böyle şeylere öyle bir şey oluyorum ki, ayar oluyorum ki. Yani, yani böyle bir şey yok ya. Gel kümesin içinde konuşalım. Kümesin içinde devam edelim. Yemlik, yemlerini doldurduk. Ee, arpa veriyorum. Uzun zamandan beri buğday veriyorduk. Şimdi arpaya döndüm. Arpa vereceğim bir süre. Çünkü kış geldi sayılır. Yani şu anda tam mevsim geçişi. Arpa hayvanları sıcak tutar. O yüzden ar- arpa verebilirsiniz kışın özellikle. Ben yazın buğday veriyorum. Buğday biraz daha hafif oluyor. Kışın da arpa veriyorum. Tabii sadece arpa değil. Bu seferlik böyle bir arpa yaptım. Bir, bir çuval kadar, elli kilo kadar bir arpa aldım. Onu bitirdikten sonra tekrardan o doğal yemimiz var bizim işte karışık. E, erişin yemi. Ondan kullanıyorum ben. Ondan alıp yine devam edeceğiz yumurtaya. Yumurta verimi gayet iyi tavukların. Herhangi bir problemleri yok. Ee, burada bu şekilde dolaşıyorlar işte. Kümesimizin su alma şeyi de yok Allah'a şükür. Zaten etrafını şöyle betonla şey yapmıştık. E, çevirmiştik komple. Su almıyor artık kümesimiz. Birkaç yağmur yedi yani. Birkaç yağmur yedi ama herhangi bir problem olmadı. Sıkıntı olmadı. İçerisi zaten kupkuru. Bir de talaş alacağız buraya yine tekrardan. Komple zemini yeniden talaş yapacağız. Biraz daha havaların soğumasını bekliyorum. Hava biraz daha soğusun. Yine iki üç çuval talaş her sene yaptığımız gibi komple zemine sereceğiz. Zaten zemin şey yani çok da böyle e, kuru bir zemin var yani burada. Hani bazı kümeslere görüyorum şey gibi yani balçık gibi böyle çamur, hayvanların dışkısı, ıslak su falan filan. Burası öyle değil. Allah'a şükür. Zaten tavuklar için en önemli şey zemin arkadaşlar. Yani zemini muhakkak ki kuru tutmanız gerekiyor. Eğer zemini kuru tutmazsanız hayvanlarınız sürekli hastalanır. Tavuklar hastalığı ayaktan alır biliyorsunuz. O yüzden bu tünekler de çok önemli tavuklar için. Çünkü tavuklar tünekte ısıtır ayaklarını. Eğer tünek olmazsa kümeslerde hayvanlar ayaklarını ısıtamaz.
Genelde tüneye çıkıyorlar. Tüneye çıktıktan sonra ayaklarının üzerine oturuyorlar. Ayaklarını ısıtıyorlar. Eğer ayakları soğuk olursa dediğim gibi tavuklarınız hastalanır. Ona çok dikkat edin. Benim kümesimin zemini kuru ama ben yine de talaş yapacağım. Yani kışa girdik sayılır artık. Ama biraz daha şöyle yağmurlar başlasın. Havalar biraz daha soğusun. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Bu da yeterli onlar için ama yine de iki üç çuval şöyle talaş alacağım. Kaba talaş ama. İnce talaş sermeyin sakın. Çünkü hayvanların solunum yollarını tıkıyor ince talaş. Problem oluyor. Hastalıklara sebebiyet verebiliyor, verebiliyor. Ben çam talaşı kullanıyorum. Kaba talaş. Çok güzel oluyor. Hem kokusu da çok iyi kümeslerde. Ya şu hayvana çok canım sıkıldı. Bunu ne yapacağız bilmiyorum. Yani bu tek başına burada duruyor. Yani bundan sonra kümese hiç hayvan dahil edemeyecek miyiz onu da bilmiyorum. Allah'tan böyle civcivlere bir şey yapmıyorlar. Bir çeksene şunları dışarıya. Bak ne güzel şey koşuşturuyorlar. Dışarıyı çeker misin? Civcivlere Allah'tan çok şey yapmıyorlar. Tabii biraz agresifler civcivlere karşı ama yine de dövmüyorlar yani bunun kadar. Hayvanı mahvetmişler. Neyse. Kurtulacak inşallah. Ona bakıyoruz. Özel bakım yapıyorum ona. Onu kurtaracağız. Ama bir şekilde ya keseriz bilmiyorum. Yani kümese kabul etmezlerse keseceğiz büyük ihtimalle. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda yine görüşürüz. Ee, güvercin kümesimizi tamamladık. Kaçak güvercin yakaladık. Onu göstereceğim size. Sürpriz bir güvercin. Ee, güvercin de artık besleyeceğiz. Onların da çekimlerine başlayacağım. Kümesi de tamamladık dediğim gibi. Onun da çekimini yapacağız. Bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.